Botellita de vino y ron, rompa la nena, rompa el cordón. Botellita de vino y ron, rompa la nena, rompa el cordón. Con tanto trago en esta mesa, esta noche perdemos la cabeza. Con tanto trago en esta mesa, esta noche perdemos la cabeza. Levanta la mano, mueve la cabeza, un shot de tequila.
Hoş geldin.
Hoş bulduk Hakan Bey.
Nedir durumun?
<laughs> Kötüyüm.
Neden?
Şaka yapıyorum, iyiyim iyiyim. Onlardan çok korkuyorum, bakamıyorum. Bana bakışlarına bakar mısın?
Elif söyle.
Ee, şey, kaşe, kaşe kabanın...
Konseptini sorsana.
Ha, konseptini öğrenelim. Ayın en çok değer verdiği.
Konseptim Zuma'ya gidiyorum. Bilgisayarımla birlikte birkaç kokteyl içip işlerimi halledeceğim.
Zuma'ya.
Çok
Zuma'ya o çizmelerle mi gidiyorsun?
Zuma'yı Starbucks'la karıştırdın galiba. <laughs> Çalışmaya Zuma'ya gidiyor.
Yo, gitmişliğim var öyle işlerimi bilgisayarda halletmişliğim de var.
Çok vamp değil mi ya Zuma için?
Zuma için çok çok...
Ne?
Vamp değil mi Zuma için çok fazla?
Saat kaçta gidiyorsun Zuma'ya? Bir dakika onu bir öğrenelim. Öğlen git.
Öğlen gidiyorum zaten, bunu söylemiştim de gündüz vakti gidiyorum diye.
Okey, süper. Zuma'ya gayet böyle öğlen gidiliyor.
Akşam vakti bu gömlekle gideceğimi zaten düşünmüyorsunuzdur.
Ben sadece şeyle, çizmeyle gömlek, ben sen çok güzel görünüyorsun, şık görünüyorsun ama hani detaylara bakınca hep bunu söylüyoruz ya. Gömlek daha klasik bir parça, çizme daha vamp gibi, kaşe kaban daha böyle işte kalem eteğin bir kaşe kabanı gibi. Çantanı görebilir miyim diğerine? Çantan güzel, çok beğendim. Ben sadece şeyle gömlek ve üstündekiyle çizmeyi alakasız buldum. O kadar.
Teşekkür ederim. Evet Semacığım, dinliyorum.
Ben e, dekolteni sevmedim. Aslında gömleği seviyorum öyle ben dekolte vermeyi ama sana yakıştıramadım.
Şu an kaymış bir de, evet.
Sana yakıştıramadım. E, kabanınla o çizmelerini beğenmedim. Bir de kulağında hani bir tek e, küçük bir küpe olabilirdi.
Gözlükten dolayı takmak istemedim.
Aynen boş gözüküyorsun.
Bu şeyi bilerek açtın değil mi?
Öyle o kadar.
O gömleğini bilerek açık bıraktın.
Bilerek Mayo zaten.
İçinden ha, mayo gibi gözüküyor.
O da çok saçma geldi bana. Onu da ben beğenmedim. <laughs> Çünkü gözükmüyor yani.
Söyle.
Öyle bir detay vermişsin ama gözükmüyor, görünmüyor bile.
İlla detay verdim diye her şeyi göstermeme gerek yok.
Yüründe de görünmüyor. Niye veriyorsun o zaman o detayı?
Oturunca hani şey...
İşte gören görüyor.
Sana dert mi oldu?
<laughs> Görmüş mesela Elif.
Ha?
Evet.
Sana dert mi oldu?
Dinliyorum.
Yok, bana niye dert olsun ki? Beğenmedim sonuçta. Dekoltesi de güzel durmuyor.
Ee, ben dekolteyi sevmedim. Çok açık. Yani tamamen acaba kapalı mı olsaydı?
Aa.
<laughs> Ben bile kapalı.
Yok, dekolte güzel ama şey
Nasıl yani?
Ben söyle.
sana olmuş.
Hayır, genel olarak yani benim görüntüm farklı, onun görüntüsü farklı. Ona göre şu an hoşuma gitmedi.
Şaşırdım şu an.
Ağzıma çıkalım.
Bir de o kemer deri mi olsaydı acaba?
Şu an nasıl düzelteyim aşkım?
Kalın da, kalın e, kemer gibi.
Belindeki kemer.
Belki daha iyi olabilirdi çizmelerin.
Kendimi çok abartı gördüm, denedim. Böyle daha çok hoşuma gitti. Bunu tercih ettim.
Öğlen vakti Zuma için, yani içindeki mayoyu zaten hani giymişsin, detay olarak burada da gösteriyorsun ama bir anda Zuma'da böyle bir hareket yapabileceğini düşünmüyorum yani.
Zuma hareket yapabileceğim bir yer değil.
<laughs> Yani hani hayır, detay olarak burada gösteriyor ya.
Masaya oturacağım zaten.
Bir de bilmiyorum ya, alakasız buldum parçalarını. Hiçbiri.
Acaba senden daha güçlü duruyorum diye alakasız buluyor olabilir misin Melis?
Ne alakası var? Ne alakası var?
İşte soruyorum hayatım, soruyorum.
Ne alakası var yani? Sadece yorum yapıyorum.
Alakaya alaka.
Ben oraya geçtim.
<laughs> Alakasız bir cümle kurduğun için alakasız bir cümle kurdum.
Ben oraya geçtiğimde sen beni eleştir, ben de seni eleştiriyorum şu anda.
Geçeceksin zaten.
Evet, lütfen eleştir beni.
Bitti mi?
Hadi gel Gizemciğim, sen gel.
Hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk Aslan Hanım.
Nasılsın? Nereye gidiyordun?
Teşekkür ederim, iyiyim.
Ha, Zuma'ya gidiyorsun. Toplantı öğlen. O elindeki ne?
Toplantı değil, ben kendim bilgisayarda işlerimi halledeceğim, evet.
Ha, okey.
Ne iş yapıyorsun?
Ee, bence Zuma'ya gayet e, öğlen böyle gidilebilir. Hatta bundan abartısı bence çok da sırıtır benim için. Çünkü İstinye Park'tasın. Ve yani orada gayet böyle hem yürüyüp gezebilirsin, mağazalara bakabilirsin, hem de oturup işlerini halledip Zuma'da yemek yiyebilirsin. Şimdi benim seninle...
Hem de oradan bir deniz kenarına gidip içinde mayo var, bir dalıp çıkabilirsin. <laughs> İstinye sahilde.
Aynen, o da olabilir istersen. Şimdi benim seninle ilgili şöyle bir fikrim var. Ee, sana programda ilk defa söylüyorum bunu ama arkada söyledim. Sen buranın böyle birazcık zengin şımarık kızı gibisin benim için. Yani kaprislerin var, buna hakkın olduğunu düşünüyorsun. Sonradan hani bir kendine geliyorsun. Şekerin düşüyor. Gizli şeker var bence sende zaten.
Evet, benim diyet yapmam.
Kesinlikle var. Bak kesinlikle ben bunu Hakan'a da söylüyorum. O da acıkınca kafayı yiyor.
Hayır.
Sen...
O nereden çıktı?
<laughs> Kesinlikle var.
Onun için, onun için arkadaşlar masa altında burada bir sehpamız var ve burada Hakan'ı buradan yediriyoruz.
Bak kesinlikle var. Aynen bak yiyoruz burada sürekli.
Şekeri düşmesin, sinirlemesin.
Ya o sinirleniyor. Ben mesela bayılırım direkt. Ben aç kalamam yani.
Evet, ben de bir de bu diyetten sonra dengesizlik de başlıyor. Dengesiz tavırlarım yapıyor, evet.
O diyetten sonra değil, doğuştan bir dengesizlik var sende bence.
Evet, boğa burcu <laughs> problem.
Şimdi seninle ilgili şöyle bir fikrim var benim. Sen buradaki bir şekilde bunu asla ve asla para, zenginlik bundan bahsetmiyorum. Şimdi demin söylediğim cümle böyle anlaşılmasın. Ee, ama buradaki herkesten daha kaliteli ve klas duruyorsun genel olarak.
Aa.
Teşekkür ederim.
Bu benim fikrim. Kıyafetlerinle, makyajınla, saçınla, bakımınla ben böyle görüyorum. Benim burada beğendiğim, e, favorim olan üç kişi daha var. Ama e, kalite
Söyleme.
Söylemeyeceğiz.
söylemiyorum. E, biri kendini zaten biliyor orada.
Ben.
Yani diğer bilenler de zaten ya fark etmiyor ama bana daha klas ve kaliteli geliyorsun. Şu anda bugün üstündeki o e, palto, e, botların, konseptin, bana her zaman şık gözüküyorsun. Bugün de şık gözüküyorsun. E, bence çok güzel gözüküyorsun şu anda.
Şimdi
Teşekkür ederim.
benim bugün beğendiğim birinci çizme seninki, ikinci de Elif'inki. Ee, Sadece ben o gömleğin beyaz olmasını isterdim. Üstündeki hiçbir şey değiştirmem. Bir şu gözündeki o e, şey parantez açmışsın ya, onu e, nefret ettim. O kadar anlamsız, o kadar salakça bir şey ki o. Ne o ya?
Mo, şu andaki moda bir o, o, o trenden, makyajda trend
Moda şu an, trend bu.
Ben, ben modadan
Makyajda.
olan bir şey.
nefret ederim ki.
Hatta neonlu, beyaz renkleri
Ben gerçekten gülmeyin, ben modadan nefret ediyorum.
Ama ama şu anda bu kıyafete uygun bir makyaj değil aslında.
Tabii her, kendi modamı yarattığım için de olabilir, bilmiyorum ama. Ne?
ve gündüz halinde için.
Olmaz ama yani ben sevmedim.
Şu anda bu kıyafete uygun değil.
Saçma salak bir şey o yani. Bir de mesela çantanı göstersene. Tamam bu belli, güzel bir çanta, para vermişsin. Bir kadın bu çantayı neden alır mesela? Çanta almak isteyip mağazaya gittiğinde nasıl bir ruh hali bu çantayı aldırır?
<laughs> Mağazadan beri internet alışverişi.
Önemli değil yani, anladın mı? Nedir bu çantanın maksadı? Çanta dediğin şey hele ki günlük içine bir şey koymak içindir. Ben mesela bilgisayarımı da el çantamın içine koyuyorum.
Hep zaten çantalarını saklıyor.
E, var burada bak.
Şunu bir çıkarsana.
Hayır.
Bir görelim, en azından kamera
Göster ikinci çanta, ikinci.
Onu demiyorum şimdi.
çeksin.
Sen bir kere uzun boylu, pardon. Sen bir kere uzun boylu bir kadınsın. Sen her türlü çantayı kaldırırsın. Büyük çantalar, modern çantalar kullan. O ne salak bir şey, o ne be? Ne yani o?
Bana göre bu bile büyük.
Korkunç bir şey.
Teşekkür ederim.
Bu kadar.
Ben şeye kalktım. Ee, hop.
Neye kalk?
Bir şey yapmak için herhalde. Ama şey yok.
Vazgeçtim diyor. <laughs>
Şey mikrofon düştü.
İvan'ın çizmelerin o kadar güzel parlıyor ki.
Kemerim.
Thank you.
Bir tur versene.
Atina'da aldık. Yeni son yatırım. Ya son <laughs> derken şu andaki zor yatırım yapıyoruz artık o ayakkabıları ama. İşte şu anda fark önce ve sonra. Ee, bu e, tarz bir yere gittiğin zaman da e, Zuma mı olsun, şeyde olsun, yani biraz rahat olmak lazım. Yani o kadar dekolte, mini gömlek, yani çok gerek yok. Mesela şu anda hem de çok iş odaklı kadın olarak görünüyorsun. Anladın mı? Yani o dekolte niye bu kadar açık yani? İş yapacaksan olmaz.
Değil mi?
Olmaz.
Bir iki fotoğraf çekelim. Kokteyl içeceğim de kendim şaşırdım.
Böyle çek. Bak böyle çek, böyle daha güzel olur.
Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar, gözlük de tak.
Ki o çirkin.
Şimdi benim için iş yerde gidebilirsin. Zuma olsun, şeyde olsun, hangi yer olsa olsaydı ama e, böyle olabilir.
Teşekkür ederim.
Hadi puan verelim o zaman.
Yazan çevirsin.
O gömlek kapalı hale gelseydi daha yüksek puan verirdi. Yedi.
Teşekkür ederim.
Aslan sen.
Sekiz.
Teşekkür ederim.
Altı.
Teşekkür ederim.